Yaren hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Speak Up nasıl gidiyor? Maceran nasıl gidiyor? Oradan başlamak istiyorum.
Benim maceram çok iyi gidiyor açıkçası.
Hı hı.
Benim maceram 2 sene önce başladım burada.
Hı hı.
Bir 6 haftalığına ben de geldim burada. Ders aldım, eğitim aldım.
Hı hı.
2 sene sonra yine buradayım. 6 haftalığına staj yapıyorum şu an.
Hı
Yani öğrenci değilim ama yine de hala aynı. Hala çok iyi geçiyor. Herkes çok burada cana yakın, sevimli, sempatik.
hı.
Her şey çok güzel.
2 sene önceki tecrüben üzerinden konuşacak olursak İngilizce seviyen nasıldı ve eğitim aldıktan sonra neler değişti hayatında?
Benim seviyem C1'deydi. Çünkü ben zaten İngilizce okuyorum. O yüzden eğitimi de buraya gelmeden önce almıştım.
Hı hı.
Ama burası daha çok bir özgüven kattı bana. Daha çok konuşmamı sağladı. Başka insanlarla sosyalleşmek çok iyi oldu. Çünkü kendini deneyebildin, kendini görebildin.
Hı.
Ve onun sayesinde daha da çok yüksek bir seviyeye çıkabildim. Öyle.
Peki sen nerede konaklamıştın geldiğin zaman? Konaklama opsiyonu nasıldı?
2 sene önce ben kendim ayarladım konakladığım yeri.
Hı hı.
Kilburn'deydi. Orayı tavsiye etmem açıkçası. <laughs> Çok iyi bir yer değildi. Ama bu sene King's Cross'ta konaklıyorum ve okulda bana burada yardımcı oldu.
Hı hı.
Orası da bir öğrenci yurdu. Çok da iyi bir yer. Çünkü gidebileceğin çok farklı yerler oluyor King's Cross'ta. Çok sentral bir yer. Buraya Oxford Street'e gelebilmek için çok iyi bir yer oluyor.
Akşamları falan Londra güvenli bir şehir mi? Özellikle kadın öğrenciler için neler tavsiye edersin?
Bence çok güvenli bir şehir.
Hı hı.
Çünkü zaten karanlık olduğu zaman da ya taksiye binebilirsin, gidebilirsin. Uber de var. Uber de çok iyi oluyor. Ama zaten metroyla otobüsle gidince de hiçbir sıkıntı olmuyor. İnsanlar hani senin üstüne gelip de hani seni korkutmaya çalışmıyorlar. Herkes burada çok sakinler aslında. Bir de zaten Türkiye'deki yaşamı da biliyoruz. Biraz oraya benzemez burası açıkçası söyleyeyim.
<laughs> Daha güvende hissediyorsun.
Kendini daha güvende hissediyorsun burada. Evet, evet.
Dersler nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz?
Dersler açıkçası daha çok böyle konuşmaya odaklı. Konular açıp birbirimize konuşmayı sağlıyorlar öğretmenler. Çünkü bence burada zaten başka şehirlerden, başka ülkelerden insanlarla tanıştığın için İngilizceyi mecburen kullanmak zorundasın. Başka bir şekilde anlaşamıyorsun zaten. O yüzden de öğretmenlerimiz gayet ona da odaklı ve bunu da sağlamaya çalışıyorlar. Bunu açık öğretimle yapabiliyorlar ya da oyunlarla yapabiliyor.
Anladım.
Çok çok farklı şeyler denemeye çalışıyorlar.
Diyelim ki burada eğitim alıyorum ve memnun olmadığım, problemle karşılaştığım bir şey var. Eğitim olabilir, konaklama olabilir, sosyal hayat olabilir.
Evet.
Speak Up ne sağlıyor burada öğrencilere?
Speak Up her zaman Student Service'e gelebilirsiniz ve herkese konuşabilirsiniz.
Hı hı.
Bunlar çok açık konular oluyor. Zaten ben de bu 6 hafta içerisinde çok değişik değişik konular gördüm ve değişik problemler gördüm.
Hı hı.
Hemen de yardımcı olmaya çalışıyorlar sana. Mesela memnun olmadıysan seviyeni değiştirmeye bakıyorlar. Ya da konakladığın yerde memnun değilsen onu da değiştirmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Her şey için sana yeni bir yol göstermeye, çizmeye çalışıyorlar.
Yardımcı oluyorlar. Bir öğrencinin bunlar dışında bir problemi oluyor mu?
Yok, bunun dışında bir problemi olmuyor açıkçası.
Benim en çok gördüğüm, daha önce yurt dışına çıkmamış öğrencilerin bir adaptasyon problemi oluyor.
Evet.
Bunlar için ne tavsiye etmek istersin?
Speak Up'a gelince kesinlikle sosyal programlara girsinler ve bir şeyler denesinler.
Hı hı.
Bu çok yardımcı oluyor. Hem yeni insanlarla Konuşuyorsun. Bir de ilk hafta çok zor geçiyor. Benim için de öyleydi. Hani özlem var.
Hı hı.
Tabii yeni bir ortama giriyorsun.
Aile uzakta.
Aynen, aile uzakta ama daha çok başka insanlarla zaman geçirdiğinde onu unutuyorsun biraz ve adaptasyon daha da kolay oluyor süreç içerisinde.
Hı hı. Son olarak burada yola çıkacak, eğitim alacak ve aklında şüpheleri olan öğrencilere neler söylemek istersin?
Hiç korkmasınlar, kendilerine güvensinler öncelikle. Sonra buraya geldiklerinde gerçekten herkes çok cana yakın, herkes çok sempatik.
Hı.
Hiç kimse burada kötü bir şey istemez hiç kimse için. Bir sıkıntı olursa da hiç korkmasınlar, herkesle konuşabilirler. Zaten kendileri açık olsunlar ki buradakiler de onlar için açık olsun. Tavsiyem o yani.
Peki, çok teşekkür ederiz sohbetin için.
Ben de teşekkür ederim.